Özgeçmişiniz kendi girişiminizi kurma kararınızı nasıl etkiledi? Şirketinizden biraz bahseder misiniz? Kendi girişimlerini kurmayı özellikle kimlere tavsiye edersiniz?
Aslında babadan ve dededen girişimci bir aileden geldiğim için hep bir girişimci olmak istemişimdir. on seneye aşkın finans sektörü tecrübemden sonra özellikle bireysel finans alanında oldukça büyük bir boşluk gördüm. Ve bu yüzden Hesap Kurdu'nu kurduk. Ben ve ortaklarım. Hesap Kurdu nokta com konut, tüketici ve taşıt kredilerinde ve yakın zamanda başka bireysel finans dikeylerinde müşterilerin doğru ürünü seçmesine ve doğru finansal ürün sağlayıcısına yönlendirmesine e, sağlayan bir finansal hizmetler brokeri. Kime tavsiye ederim? Kendi girişimini kurmayı, kendi hayallerinin peşinden gitmeyi ve bunları gerçekleştirmeyi hedefleyen gençlere kurmasını tavsiye ederim. İlk başta çok zor ve riskli görünse de kendi hayallerini gerçekleştirmek gerçekten bütün sorunların üstesinden gelmesine yarıyor insanların.